Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Redball 4 oyunun 4. bölümündeyiz. Arkadaşlar video geçmeye kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten yeni gelişmek olan lütfen abone olup like atın. Hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar çekiliş videom bugün saat 19.10'da açıklanacak. Kazanan hayırlı olsun diyeyim şimdiden. Evet, burası biraz zor arkadaşlar. O yüzden ay bizi atlayamadık. Kendisi şey atladık. Üzülürse gittik. Üzüldü. Baştan başlamak zorundayız. Burası biraz zor tabii ki de. Hemen oraya gidelim bir daha. Bu arada arkadaşlar eğer başka video, tabii ki de çekiliş videosu veya başka videoda da haberdar olmak için gerçekten bildirimleri açmanız çok önemli. Bunu söyleyeyim çünkü video falan atınca göremezsiniz. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi dikkatli olmamız lazım. Şimdi o gitsin atacağız. Çünkü gelmiş olacak arkadaşlar. Gelirken atalım. Evet oldu mu? Hayır hayır, biz düştük. Kendisi gidiyordu. Yapamadık. Ay bu zıplıyor, pardon unutmuşum. Yani biz ölmüşüz. O öldü sandım. Evet yine geldik buraya. Şimdiden başlatalım. Aslında acaba ne olur? Biz de atlayalım. Biz de atlayalım. Şöyle gerçekten bu bayağı zor. Bu yapmak zor olabilir. Önceki bölümde de bir yeri yapamamıştık. Gerçekten bu zor. Hızlı hızlı hızlı. Evet evet yaptık mı? Yaptık arkadaşlar. Demek ki bayağı önceden yapacakmıştık. Ve bölümü geçtik. Videoda 2 dakika olmuş da. Daha başlangıç. O bu ne olacak? Bunun biraz sıkıntılı arkadaşlar. Ha anladım ama abi. Bunu şimdi önce şuraya zıplayacağız. Onun gitmesini bekleyeceğiz. Tamam. O şimdi hareket ederken üstünden zıplamamız lazım. Aynen bakın. Aynen bu şekilde. Şöyle zıplayalım. O bastığı an geçmemiz lazım. Yoksa kötü olur. Hemen geç diyelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geçtik burayı da.
Bal seviyesi full bittiğinde ne videosu, hangi oyunu çekeceğim videosunu bilmiyorum. Bu yüzden gerçekten lütfen bu yorumlara yazın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Evet, maalesef öldük ama tabii kaçmıştık. Bu bizi şimdi zıplatacak galiba. Evet arkadaşlar, bu bizi zıplatacak. Ya zıplayamadık. Ya arkadaşlar, çok değişik şeyler oluyor. Evet, zıpladık ama olmadı. Hadi evet arkadaşlar, çıktık sonunda. Ve boss, evet. Geldik. Hemen vuralım. Şimdi arkadaşlar bu gidecek, öbür taraftan gelecek. Tabii ki de ben bu bölümü daha önce yapmıştım. Şimdi bu da durmamız lazım. Ha yok, gelmeyecekmiş oradan. Hemen üst altından geçelim. Şimdi bu yorulacak. O ikiliymiş bu bir anda gelince. Büyük bir ikili arkadaşlar. Evet, yine ikiliymiş. Ay, kafam karıştı şu an. Of, bir an bundan gelecekmişti. Az kalsın üstümüze geliyordu arkadaşlar beni. Bu havada 5 dakika olmuş. Bu şu an ona bakamayacağım. Ve evet. Bu arada bu artık hiç yorulmuyor nedense. Çünkü vurmamız lazım. Ne olacağını da bilmiyorum. Evet, sonunda yoruldu. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Şimdi de yorulursa çok iyi. Evet ve bitti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da bitirdik.
Bakalım ne olacakmış. Tabii ki de ben bu fabrikalarda maalesef kötü şeyler oluyor. Burada izleyelim. Ve bitti. Evet. Üçüncü konu fabrika bölümüne geçmeyeceğiz. Yani geçeceğiz arkadaşlar. Ben bunun yıldızını doldurup geleceğim. Evet arkadaşlar, canını doldurup geldi. Şimdi 31. bölüme bakalım neler olacak. Fabrikadayız. Önce şöyle yapalım. Hemen buradan geçmemiz lazım. Bunu alalım ve bölümü bitirelim. Bu düşüyor mu acaba? Evet, düşüyor galiba. Düşmedi ama bilmiyorum. Şu yıldızı alalım önce. Hemen hızlı olmamız lazım. Eyvah, yapamadık. Bu sefer aldık. Evet, oyun yıldızı alamadık. Bu arada video 8 dakika olmuş. 10 dakika oldu. Hızlı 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 hızlı. Evet arkadaşlar, hızlı olamadık. Biraz zor bir yer. Hemen atla atla atla. Yıldızı somalımız. Ay vay vay ya. Arkadaşlar ben canlı full yapıp geliyorum. Arkadaşlar canlı şimdi çabuk atlayacağız hemen. Evet atladık, tamam, buraya geçtik. Şimdi yavaş yavaş yıldızları teker teker alacağız, hemen değil. Evet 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 yaptık. Biraz zor oldu arkadaşlar ama yaptık. Video bu arada 9 dakika. Evet, bir yıldız alamadık ama yapacak çaremiz yok. Ama o bizi görmüyormuş. Evet, kaçalım. Bu arada bir mesaj geldi. Evet arkadaşlar, bu inince o kalkıyormuş. Hemen bu inerken ona bineceğiz.
Son bölümü olacak arkadaşlar. Hatta şimdiki bölümümüz son olabilir, bilmiyorum. Hemen bu bölümü de bitirelim. Hemen gidelim. Evet, böyle yapamadık. Burayı nasıl yapacağız anlayamadım arkadaşlar ama. Herhalde hemen atlayacağız. Ve bölüm bitti. Arkadaşlar video bu kadar da kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.